Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok az malzemeyle çok fazla yağ yakan bir çay tarifi vereceğim. Malzemelerimizin bir tanesi taze zencefil, yarım limon dilimlenmiş ve yeşil çay. Bunu aktarlardan çok rahat bir şekilde temin edebiliyoruz. Hepimizin evlerinde de artık bulunmaktadır. Şimdi çayımızı hazırlıyoruz. Yeşil çaylarımızı sürahiye bırakıyorum birkaç yaprak. Taze zencefillerimizin hepsini bırakıyorum. Ve yarım limonumuzu ve sıcak suyumuzu da üzerine ekliyorum. Yarım saat dinlenme süresi veriyoruz. İsterseniz bu çayı soğuduktan sonra bir tane maden suyu da ekleyerek mineralleştirebilirsiniz. Dinlendikten sonra gün içinde bitene kadar bu sürahiyi içerseniz bir hafta boyunca çok güzel sonuçlar alacaksınız. Bomba gibi yağ yakan ve çok güzel bir şekilde eminim tadını da beğeneceğiniz muhteşem bir çay. Yani artık e, o kadar çok video var ki bunun bunlarla ilgili tek tek hangisinin neye iyi geldiğini anlatmayacağım. Ama emziren anneler ve e, hamile bayanlar içmesinler. Doktorlarına sormadan kesinlikle böyle bir şey yapmasınlar. Bu çayı dinlenmeye bırakıyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.